Arkadaşlar, bu videoda sizlere Google Lens'i tanıtmaya çalışacağım. Nasıl kullandığını bilmeyenler olabilir. Biraz bahsedelim. Google Lens kameranızı kullanıyor. Telefondaki kamerayı kullanarak metinleri tarayabiliyor ve onları çevirebiliyor. Anlık olarak yapıyor bunu. Kameranızı tuttuğunuz bitkileri, hayvanları tanımlayabiliyor size, gösterebiliyor. Bakın burada yazıyor arkadaşınızın evinde gördüğünüz bitkinin ne olduğunu veya parkta gördüğünüz köpeğin cinsini öğrenin. Etrafınızdaki yerleri keşfedin, önemli noktalar, restoranlar, mağazalar tespit edin gibi gibi bir sürü özelliği var ve bayağı birçok işinizi kolaylaştırıyor. Şimdi ben telefonumdan Google Lens'i nasıl kullandığımı size göstermeye çalışacağım. En çok beğendiğim özelliği de şu. Herhangi bir yerdeki yazıları direkt tarayabiliyor ve yazıyı kopyalayabilip istediğim yere aktarabiliyorum. Herhangi bir fotoğraftaki yazı olabilir, web sitesindeki yazı olabilir. Kağıdın üzerine yazdığım bir yazı dahi birazdan göreceksiniz. Çeviri yapabiliyor ve oradaki yazıyı kopyalayabiliyorum. Diyelim ki bir web siteniz var, paylaşım yapmak istiyorsunuz. Kağıda paylaşımını yapacağınız yazıyı yazın. Google Lens'te tarayın. O yazıyı kopyalayıp direkt web sitenize ekleyin. İşlerinizi bu şekilde kolaylaştırabilecek bir uygulama olmuş. Şimdi telefondan çektiğim videomuza geçelim.